Bebek masajının bebek gelişimi üzerindeki etkileri nelerdir?
Bebek masajı aslında fiziksel bir bakım değil, bebeğinizle aranızdaki duygusal bağı güçlendiren çok önemli bir ritüeldir. Düzenli yapılan masaj hem bebeğinizin duygusal hem de bedensel rahatlamasını sağlar. Kas gelişimini destekler, dolaşımı düzenler ve bize huzursuzluk veren gaz sancılarını da giderir. Bu temas sadece fiziksel değil, çok duygusal da bir temas. Masaj sırasında bebeğimizle kurulan göz teması, ona dokunmamız, ses tonumuz aramızdaki güven duygusunu güçlendirir. Tabii ki burada kullanacağımız masaj yağının bebeğimizin cildine uyumlu olması, yağlı bir his bırakmaması, parfümsüz ve doğal içeriklerden oluşması oldukça önemli. BabyIcon olarak biz de bu temasın sizler için ne kadar kıymetli olduğunu biliyoruz. Bebeğinizle geçirdiğiniz bu özel anları daha keyifli hale getirmek için BabyIcon masaj yağını sizlerle buluşturuyoruz.